Merhaba arkadaşlar, ben LPS Mini TV'den Piggy. Öncelikle niye uzun zamandır video çekmiyorum? Çünkü artık sınavlar arda arda geldi. Pazartesiden beri sınav oluyoruz. Yani geçen hafta pazartesiden beri. Onun için ben de sınavlarımı çalışmak zorunda kaldım. Yani bunun için video çekemedim. Neyse hemen duyurumuza geçelim. Hayalinizdeki minisi çizeceksiniz arkadaşlar. Eğer minis çizmekte iyi değilseniz hayalinizdeki pony. Eğer pony çizmekte değil değilseniz hayalinizdeki oyuncağı da çizebilirsiniz. Ama minis veya pony çizerseniz beni çok sevindirirsiniz. Herkesin yarışmaya katılmasını istiyorum. Bu videoyu izleyenlerin herkesin yarışmaya katılmasını istiyorum. Lütfen, lütfen ve lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Ve aboneliklerim artmış. Bugün iki tane daha abonem oldu. İki kişi abone olmuş bana. Neyse. Onlara da çok teşekkür ederim. Bana abone olan herkesin ellerinden öpüyorum. Peki kamerayı düşürdün. Üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.